Adayı. Sağlık bilgisi kitabı.
Sen ne yapıyorsun lan? Sen ne yapıyorsun? Şimdi vuracağım bir tane var ya. Vallahi bak ya.
Bunu çekme, bunu çek.
Çıksana lan.
Dur. Dur. Bekle.
Lan çık geri zekalı. Sen ne yapıyorsun?
Jack Leo Short.
Hadi sana ne lan?
Sana mı söylüyoruz lan?
Şş, bak ama şimdi.
Ya ne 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 ne?
Gülümse. Gülümse. Tamam. Mina çek, Mina çek, Mina çek. Bir el hareketi yap ya. Bir.
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Oh.
Ay iki oldu.
Geçsin götüne.
Tamam, bir el hareketi çek, bitireceğim vallahi.
Al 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 bitir al.
Ama yüzün de görsün aynı anda.
Ya bak. Ben bir şey yapmıyorum. Tabii tabii.
Ay ya bak.
Biz bir şey
Ya bir şey yapmayacağız.
Aynı anda yüzün de görünsün bak. Yüzün de görünsün bak. Hadi ya buraya bak, buraya bak, gülümseyerek çek.
Yüzün görünsün. Ya al al al.
Ya yüzün görünmüyor o zaman.
Bak.
O zaman yüzün görünmüyor bak, yüzün de görünsün.
Lan bir siktir git ya.
Hadi bak vallahi bırakacağım sonra. Gülerek gülerek.
Oğlum müdür bu kadar siz top oynuyorsunuz.